Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Hocanız. altıncı sınıf sosyal bilgiler dersimizin üçüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz coğrafi konumu öğreniyorum. Evet arkadaşlar, bugün öncelikle konumuza ekvatoru tanıyarak başlayalım. Ee, ekvator dünyayı ortadan, bakınız burada görüyoruz, ee, eşit parçaya böldüğü varsayılan kutup noktalarına, bakınız kutup noktalarımız burada işaretledim. Kutup noktalarından eşit uzaklıktaki çembere ekvator denir. Burada çizgi olarak görüyoruz ama dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu düşünürsek e, bunun da bir daire şeklinde, çember olduğu, çember şeklinde olduğunu düşünebiliriz ekvatorun. Ekvator dünyayı iki eşit parçaya bölüyor dedik. Ekvatorun üstünde kalan kısma kuzey yarımküre diyoruz. Kuzey yarımküre. Alt kısmında kalan kısma ise güney yarımküre adını veriyoruz. Ekvatorun bu arada derecesi sıfır. Biz her birine birer derece vereceğiz. Ee, ekvatorun altında kalan çizgilerimiz olacak, üstünde kalan çizgilerimiz olacak. Ekvatorun derecesi sıfırdır. Evet, paraleller, diğer adıyla enlemler, enlemesine çizilen çemberler. Ekvatora birer derece aralıklarla, yani yatay yönde enlemesine çizilen çemberlere paralel diyoruz ya da enlem diyoruz. Bu arada bunlar hayali, yani dünya üzerinde gerçekte bu çizgiler, bu çemberler yok. Ama biz bulunduğumuz konumu daha iyi anlatabilmek, aktarabilmek adına yerimizi tam olarak, konumumuzu tam olarak bilebilmek ve belirleyebilmek adına bu hayali çizgileri kullanıyor oluyoruz. Bakınız ekvatora birer derece aralıklarla çiziliyor. İşte sıfırdan on beş güney paraleline inene kadar arada bir, bir, iki, üç diye böyle sıralayarak iniyoruz. doksan tane e, kuzey yarımkürede, doksan tane güney yarımkürede, toplam yüz seksen tane de paralelimiz olacak. Peki paralellerin özellikleri. Ekvator da bir paralel olarak düşünebiliriz. Çünkü aynı doğrultuda çizilmiş. E, başlangıç paraleli diyebiliriz ekvatora ve derecesi sıfır. Zaten bunu söylemiştim. Ekvator bu arada e, çevre uzunluğu en geniş olan paralel dairesi. Neden? Çünkü biz dünyanın kendine has şekline geoid diyoruz. Geoid kutuplardan basık, ekvatordan e, şişkin olan şeklin adı. Ekvator şişkin olduğuna şişkin olduğu için ekvatordan kutuplara doğru gittikçe e, paralellerin çevre uzunlukları da daralacak. Çünkü ekvator en şişkin paralel dairesi. E, bunun için de çevre uzunluğu en geniş olan paralel dairesi. Ekvatorun doksan tane kuzeyinde, doksan tane güneyinde olmak üzere toplam yüz seksen tane paralel dairemiz var. Ekvatorun kuzeyinde, yani e, kuzey yarımkürede kalan paralellere kuzey paralelleri, güneyinde olanlara, yani güney yarımkürede olanlara e, güney paralelleri adını veriyoruz.
Ee, ekvatordan kutuplara gittikçe az önce de bunu ifade ettim. Paralellerin çevre uzunlukları daralır. Bu da dünyanın kendine has şekli olan e, geoidten dolayı, dünyanın şeklinin geoid olmasından dolayı e, kutuplara geldiğimiz zaman da paraleller bir nokta haline gelirler. Çevre uzunlukları iyice daralmış, kısalmış olur. E, iki ardışık paralel arası e, hep eşit. Ardışık iki paralel arasında uzaklık dünyanın her yerinde yüz on bir kilometre. Yani birinci güney paraleli ile ikinci güney paraleli arasında iki, iki çizgi arasında yüz on bir kilometrelik bir mesafe olduğunu biz varsayıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi meridyenlerden ya da diğer adıyla boylamlardan bahsedeceğiz. Bir kutup noktasından diğer kutup noktasına uzanan, ekvatoru dik kesen e, yaylara bizler meridyen diyoruz ya da boylam diyoruz. Boylamasına çizilen yaylar ya da çizgiler. Bakın ekvatoru dik olarak kestiklerini söyleyebiliriz. Peki meridyenlerin özellikleri neler? Ee, biz başlangıç meridyeninin e, Londra'dan, yani İngiltere'deki Greenwich kasabası yakınlarından geçtiğini, Greenwich kasabasından geçtiğini varsayıyoruz. E, buna da başlangıç meridyeni diyoruz. İlk meridyen, e, derecesi sıfır olan meridyen böyle bir e, varsayımla, tabi buradan gerçekten tabii ki bir e, çizgi geçmiyor ama böyle bir varsayımla İngiltere'nin Greenwich kasabasından, hatta Greenwich gözlemevinden geçtiğini varsayıyoruz. Derecesine de sıfır diyoruz başlangıç meridyeninin. Greenwich'in yani başlangıç meridyeninin yüz seksen tane doğusunda, yüz seksen tane de batısında olmak üzere toplam üç yüz altmış tane bizim e, meridyenimiz var. Ee, başlangıç meridyeninin ya da Greenwich'in doğusunda kalan meridyenlere doğu meridyenleri, batısındaki meridyenlere ise batı meridyenleri adı veriyoruz. E, meridyenler kutup noktalarında birleşiyorlar. Bir karpuz gibi dilimi gibi düşünürsek e, kutup noktalarında birleşiyorlar e, ve çevre uzunlukları birbirine eşit. E, hepsi dünyayı sarıyorlar. E, birbirini takip eden iki meridyen arası sadece ekvator üzerinde yüz on bir kilometre, fakat ekvator üzerinde olmayan iki meridyen arasında e, mesafe hesaplaması yapamıyoruz. E, fakat meridyenler arasında biz e, dakika hesabı yapıyoruz. İki e, ardışık meridyen arasında dört dakikalık bir yerel saat farkı olduğunu söyleyebiliriz. Coğrafi konum başlığıyla devam edeceğiz. E, coğrafi konum, dünya üzerinde herhangi bir noktanın veya bölgenin bulunduğu yere coğrafi konum diyoruz. Coğrafi konumu mutlak konum ya da diğer adıyla matematik konum ve göreceli konum ya da diğer adıyla özel konum olarak ikiye ayırıyoruz. Biz önce matematik ya da mutlak konum bir tanıyalım.
Ee, burada bakınız matematik ifadesi geçiyor. Burada esasında biraz e, sayısal değerlerle bir yerin e, yerini tespit ediyorsak bu matematik ya da mutlak konum bir yerin paraleller ve meridyenlerle ifade edilebilen, yani hem ekvatora hem de başlangıç meridyenine göre e, belirlenen konumu matematik ya da mutlak konumdur. Peki Türkiye'nin mutlak konumuna bakacak olursak Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında, yani kuzey yarımkürede otuz altıncı kuzey paraleli ile kırk ikinci kuzey paraleli arasında yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, yani başlangıç meridyeninin doğusunda yirmi altıncı doğu meridyeni ile kırk beşinci doğu meridyeni arasında yer alıyormuş. Demişiz ki diğer bir ifadeyle Türkiye ekvatorun kuzeyinde, kuzey paralelleri dediğimiz için kuzeyinde ve başlangıç meridyeninin doğusunda, çünkü doğu meridyenleri üzerinde yer aldığını söylemiştik. Türkiye'nin dünya üzerindeki konumunu bu şekilde adlandırabiliriz. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır diyoruz ülkemiz için. Peki Türkiye'nin sahip olduğu matematik konum hangi sonuçları beraberinde getirmiş? Bakınız ekvator dünya üzerinde otuz altıncı kuzey paraleli, yani ekvatorun kuzeyindeki otuz altıncı paralelle kırk ikinci paralel arasında yine burada başlangıç meridyeni var. Başlangıç meridyenin doğusunda yirmi altıncı doğu meridyeni ile kırk beşinci doğu meridyeni arasında Türkiye bulunuyor. Türkiye'nin en batısından yirmi altıncı doğu meridyeni, en doğusundan kırk beşinci doğu meridyeni, en kuzeyinden kırk ikinci kuzey paraleli, en güneyinden ise otuz altıncı kuzey paraleli geçiyor. Peki bakalım bu mutlak konumun sonuçlarıyla alakalı neler söyleyebiliriz? Ekvatorun kuzeyinde yer alıyoruz. Başlangıç meridyeninin doğusunda. Zaten burada da görüyoruz. Ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda. Ülkemizde en kuzey nokta ile en kuzey nokta ile, yani burası kırk ikinci kuzey paraleli, en güney nokta arasında, yani otuz altıncı kuzey paraleli altı paralellik fark var. Evet, kırk iki eksi otuz altı, altı paralel fark var. Şunu öğrenmiştik. Ardışık iki paralel arasındaki mesafe, kuş uçuşu mesafe yüz on bir kilometreydi. altı paralel fark varsa yüz on bir çarpı altıdan en kuzeyimizle en güneyimiz arasında yaklaşık altı yüz altı kilometrelik kuş uçuşu mesafe var. Yani bu normal karayolundan gidersek altı yüz altmış altı kilometreden daha fazla olacaktır. Çünkü karayolunda karşımıza dağlar, engebeler vesaire çıkacak. Yolumuzu dolandırmak zorunda kalabiliriz ama havadan kuş uçuşu gidildiğinde yaklaşık altı yüz altmış altı kilometrelik bir mesafe var. Ülkemizin en doğusu ile, yani kırk beş doğu meridyeni ile en batısı arasında, yani yirmi altı doğu meridyeni arasında on dokuz meridyenlik fark var kırk beş eksi yirmi altıdan. Biz iki meridyen yayı arasındaki farkın, yerel saat farkının dört dakika olduğunu söylemiştik. Şimdi on dokuz meridyenimiz var bizim. on dokuza dördü çarpmamız lazım. on dokuz çarpı dört yetmiş altı. Yani En doğusuyla ülkemizin en batısı arasında yetmiş altı dakikalık yerel saat farkı var. Bu ne demek? En doğuda sabah güneş en batıya göre yetmiş altı dakika daha erken doğuyor. Akşam da yetmiş altı dakika daha erken batıyor anlamına geliyor. Gün içinde tabii ki saatimiz aynı ama bu güneşin doğuş batış saatleriyle dünya döndüğü için onunla alakalı bir durum. Ülkemiz orta kuşak üzerinde yer alıyor. Onu söyleyelim. Peki orta kuşak neresi? Hemen onu tanımlayalım. Orta kuşak otuz ile altmışıncı paraleller arası. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri içinde yer aldığından bakınız otuz ile altmışın arasındaki bir noktada yer alıyor. Orta kuşakta da orta kuşak bölgesinin şöyle bir özelliği var. dört mevsim, yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, dört mevsim belirgin olarak yaşanır. E, bu da ülkemizde var olan durumlardan ve matematik konumunun getirdiği sonuçlardan bir tanesi. E, ülkemiz ekvatorun kuzeyinde yer alıyor. Yani kuzey yarımkürede yer alıyor. Yani ülkemizin en güney tarafı ekvatora daha yakın. Ekvator burada. Çünkü kuzeye doğru yükseliyoruz. Kuzey paralelleri. Baktığımız zaman e, güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının gelme açısı küçülür. Yani kuzey bölgelerimiz daha soğuktur. Çünkü ekvatora güneş ışınları dik açıyla gelir. Kutuplara doğru gidildikçe bu açı daralır. Ülkemizin en güneyi ekvatora yakın olduğundan dolayı güneş ışınları buraya daha dik açıyla geleceğinden güney kıyılarımız kuzey kıyılarımıza göre daha sıcaktır. Ülkemizde dağların kuzey yamaçları güney yamaçlarından soğuktur. Ülkemizin yine güneyinde ekvator olduğu için dağların güney yamaçları, yani güneye bakan tarafları daha sıcaktır. Hatta kuzeyindeki kuzey yamacındaki karlar dururken güney yamacındaki karlar daha hızlı erir dağların. Çünkü güneyde ekvator var ve ekvatora dediğimiz gibi güneş ışınları dik açıyla geliyor. Ekvatora yakın olan yerlere de daha dik açıyla geliyor uzak yerlere göre. Ülkemizde kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Çünkü ülkemizin kuzeyinde kuzey kutbu var. Kutuplar soğuk çünkü güneş ışınları buraya dik açıyla gelmiyor. Onun için kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı yükseltir. Çünkü ülkemizde e, güneyde ekvator var. Ekvator sıcak olduğu için oradan gelen rüzgarlar havayı ısıtıyor. Peki göreceli ya da özel konumu konuşalım. Bir yerin, dünya üzerindeki bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, boğazlara olan uzaklığına o yerin göreceli konumu denir. Sadece bunlar mı? Hayır. Sahip olduğu yeraltı, yerüstü kaynakları, yükseltisi, yeryüzü şekilleri, komşuları bir yerin göreceli yani özel konumunu belirler. Peki ülkemizin göreceli konumu ya da özel konumu hakkında neler söyleyebiliriz? üç kıta arasında köprü görevi. Yani üç kıtanın hangi kıtalar bunlar? Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı yerde ve bunlar arasında doğal bir köprü. Asya ile Avrupa arasındaki önemli ulaşım ve ticaret yolları ülkemiz üzerinden geçmekte. Özellikle boğazlara sahip İstanbul ve Çanakkale boğazları. Bu iki kıta arasındaki bağlantının sağlanmasında Türkiye çok önemli bir yerde. Bunun yanı sıra dünyanın en zengin petrol yataklarına sahip olan ve en çok petrol üreten Orta Doğu ülkelerine komşuyuz. Bu Türkiye'nin yine dünya üzerindeki stratejik önemini artıran bir durum. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Kuzeyde Karadeniz, güneyde Akdeniz, e, batıda Ege Denizi. Bir de bir iç denizimiz, denizimiz var, Marmara Denizi. E, denizlere göre konumumuz yine bizim özel konumumuz. Yeryüzü şekilleri çeşitli, birçok yeryüzü şekli, farklı farklı yeryüzü şekli ülkemizde mevcut. Peki bu ülkemize ne katıyor bu durumlar? Çeşitli iklimler görülüyor. Üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için. Yetiştirilen tarım ürünü çeşidi fazla. Yine iklimler farklı olduğu için. Yeryüzü şekilleri farklı farklı olduğu için. Yine denizlerin özellikle olması turizm faaliyetlerinin yaygın bir şekilde yapılmasına imkan tanıyor. Ee, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahibiz. Karadeniz'den Akdeniz'e inmek istiyorsak deniz yoluyla ancak ve ancak bu iki boğazı geçerek inebiliriz. E, bu boğazlara sahip olmak Türkiye'nin stratejik önemini artırıyor. E, buradan yine e, bu boğazlar üzerinden ticaretin yapılıyor olması ekonomik gelirlerin artmasına katkı sağlıyor. Dağlık ve yüksek bir ülke, ortalama yükseltimiz bin yüz otuz iki metreymiş ve zengin yeraltı kaynaklarına ve yerüstü sularına sahibiz. Akarsularımız, göllerimiz de oldukça fazla miktarda. Bunlar da bizim özel ya da göreceli konumumuzun sonuçları arasında sayılabilir. Peki bir bölgenin veya ülkenin coğrafi konumu, büyüklüğü, iklimi, yeraltı ve yerüstü kaynakları gibi özelliklerinin ülkeler arası politikada oynadığı, yani uluslararası politikada oynadığı rollerden kaynaklanan konumuna jeopolitik konum adı verilir. Yani benim ülkem uluslararası ilişkilerde etkili, önemli bir konumda mı? Benim ülkem ilişkilerimi, uluslararası ilişkilerimi bulunduğu konum etkiliyor mu? Ee, buna jeopolitik konum diyoruz. Türkiye jeopolitik açıdan çok önemli bir yerde. Çünkü Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlıyor. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip. Petrolün bulunduğu Orta Doğu ülkelerine yakın. Bunların hepsi bizim jeopolitik önemimizi artıran önemli etkenler arasında. Kıtalar ve okyanuslar konusuyla devam edeceğiz. Kendine bağlı adalarla beraber çevre sularla kaplı büyük kara parçalarına kıta adı veriyoruz. Bakınız, kendine bağlı adalarla beraber etrafı okyanuslarla çevrili kara parçalarına, büyük kara parçalarına kıta diyoruz. Görüyoruz buradan. Dünya üzerinde toplam yedi tane kıtamız var. Büyükten küçüğe en büyük kıtamız Asya, sonra Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Avrupa, Avustralya da diğer adıyla Okyanusya kıtaları. Bir de yeryüzündeki derin ve geniş çukurları dolduran büyük su kütlelerine biz okyanus diyoruz.
Dünya üzerinde üç tane okyanusumuz var. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu. Bu arada Büyük Okyanus'un diğer adı da Pasifik Okyanusu, Atlas Okyanusu'nun diğer adı da Atlantik Okyanusu olarak da geçiyor. Peki yeryüzündeki kıtaların belli başlı özelliklerini tanıyalım. Az önce söylemiştik, yüz ölçümü en büyük olan kıtamız Asya. En küçük yüz ölçümüne sahip olan kıtamız Okyanusya ya da Avustralya. Afrika kıtası büyük oranda sıcak ve ortası çöllerle kaplı. Nüfusu en fazla olan kıta yine e, Asya, e, en geniş olan, yüz ölçümü en büyük olan kıtaydı. Buna bağlı olarak nüfusu da çok fazla ve dünyanın en kalabalık iki ülkesi Çin ve Hindistan'da e, Asya kıtasında bulunuyor. Ülkemizin büyük kısmı da esasında Asya kıtasında bulunuyor. Antarktika kıtası insan yaşamına uygun değil, yaşamın ve yerleşmenin olmadığı bir yer çünkü e, büyük oranda buzullarla kaplı. E, Kuzey yarımkürede karalar daha fazla, denizlere, sulara fazla göre, okyanuslara göre daha fazla yer kaplıyor karalar. Bundan dolayı kuzey yarımkürede nüfus daha fazla. Çünkü insanların yaşam alanı daha fazla. Ee, güney yarımkürede ise okyanuslar dediğim gibi karalardan daha fazla. Buna bağlı olarak da kuzey yarımküre güney yarımküreden daha sıcak sonucu çıkıyor. Ee, karaların denizlerden fazla olması sebebiyle. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.